Odun kırayım şöyle ya. Çok fazla valla oduna ihtiyacımız var. Daha evimizi büyüteceğiz. Hemen şöyle biraz kıralım. Oh ne güzel ormanlığa geldik valla. Ne güzel hayat ya. Ne? Bu ne lan böyle? Aa, skibidi tuvaletin tsunamisi. Allah bir dakika dur. Hemen Oğuz'a haber vermem lazım. Oğuz'a haber vermem lazım. Oğluş kapıyı aç Oğluş. Oğluş kapıyı aç.
Efendim baba ne oldu?
Oğlum buraya bak buraya bak. Acile gitmemiz lazım buradan.
Ne oldu?
Oğlum tsunami geliyor, tsunami geliyor.
Ne tsunami mi geliyor? Baba ne tsunamisi geliyor bu sefer ya?
Oğlum bu sefer skibidi tuvaletin tsunamisi geliyor.
Ne? Skibidi tuvaleti tsunamisi mi geliyor? Ee, ne yapacağız baba?
Ne yapacağız mı? Acilen gidip arkadaki bizim güvenli yaptığımız yerler vardı ya.
Ee baba?
İşte oralara gidip bizim acilen güvenli ev yapmamız lazım. Onun için de hayatta kalmamız lazım.
Tamam baba yapmaya başlayalım o zaman. Sadece bir tane yapalım ama.
Hayır bir tane olmaz. İki tane yapmak zorundayız. Benim evimi su basarsa alttan diğer eve geçeriz.
Tamam baba o zaman hadi yapmaya başlayalım. Çok fazla zaman kaybetmeyelim.
Tamamdır oğlum. Hadi gel takip et beni. Neyse arkadaşlar. Hadi bakalım. Hızlıca bizim yere doğru gidiyoruz. Tsunami çünkü arkadaşlar yaklaşıyor yavaş yavaş. Şuraya bize arkadaşlar. Şuna bakın ya, geliyor geliyor geliyor.
Baba harbiden geliyor. Yerin altından baksana bütün sular skibidi tuvalet yapmış.
Evet oğlum fark ettim ben de. Burasıydı değil mi?
Evet baba hadi şimdi yapmaya başlayalım. İlk önce bizi game mode'a geçir.
Tamamdır oğlum geçiriyorum. Tamamdır oğlum geçtik. Şimdi arkadaşlar güvenler şimdi güvenli evimizi yapmaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar katman bloğunu aldım. Katman bloğundan evimi yapmaya başlıyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Hızlıca şöyle yapalım. Oğlum büyük bir şey yapalım da bari içine sığalım ya. Yoksa böyle olmuyor biliyorsun sen de.
Evet baba biliyorum. Tsunami çok güçlü bir şey. Çünkü bizi sürükleyip götürebilir. O yüzden baba büyük yap da bari evimizin içinde durabilelim.
Evet oğlum doğru söylüyorsun. O yüzden büyük yapacağım. Kapılarımızı demirden yapalım oğlum. Çünkü demiri kapıyı kıramayabilir.
Evet baba ama çok fazla basınç yaparsa baba kırabilir. O yüzden biraz daha dikkatli olmamız lazım. Doğrusunu yap.
Tamamdır oğlum, daha iyisini yapacağım. Şöyle arkadaşlar hızlıca katmaya devam edelim. Bu arada siz de videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerin abonenize çok ihtiyacım var. Hadi bakalım Sakar Bebek ailesi. Neyse arkadaşlar hemen şöyle fazla zaman kaybetmeden devam edelim. Daha yapacağımız çok iş var çünkü. Şöyle hızlıca arkadaşlar katalım şunları da. Bunlar da şöyle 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 hop hop. Tamamdır. Vallahi güzel oluyor. Daha oluşlu ev var ya.
Baba benim evi yapmasak da olur aslında. Ama kaçacak yerimiz kalmaz başka.
Evet oğlum doğru söylüyorsun. Kaçacak yerimiz Kalmaz, o yüzden bir tane daha yapmamız lazım. O yüzden biraz daha büyük yapıyorum ki e, elimizden geldiği kadar hızlı bir şekilde yapalım. Daha evimizin içini dö- e, döşeyeceğiz.
Evet baba, evimizin içinde döşemezsek tsunami bizi ya mahveder.
Evet oğlum. Şöyle hızlıca arkadaşlar döşeyelim şunları da. Tamamdır. Böyle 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 böyle. Oo, güzel oluyor vallahi, güzel oluyor. Tamamdır arkadaşlar. Az kaldı. Burayı bitirdik, tamamdır. Şimdi hızlıca arkadaşlar demir kapılarımızı katalım. Şöyle demir kapılarımızı da kattım. Şimdi yapmamız gereken evimizin içini döşemek. Şimdi arkadaşlar evimizin içini nasıl yapabilirim? Şöyle küçük küçük böyle mavi mavi koltuklar katacağım. Şöyle arkadaşlar. Buraya mavi koltuklarımız kalsın. Otururuz buraya.
Evet baba, böyle güzel oldu.
Evet oğlum. Daha sonra ne yapabiliriz? Yemek yiyebileceğimiz arkadaşlar bir masa yapmam lazım. Ee, şunlarla aslında masa yapılır ya. Aynen aynen. Bunlarla bir masa yapabilirim. Bir de şunu alalım arkadaşlar. Şuraya girelim. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle arkadaşlar böyle böyle. Tamam. Buraya da yemek yeriz arkadaşlar. Burada yemek yiyeceğimiz yer olur. Ee, başka ne yapalım? Bir lambamız olsun şöyle yukarıda. Şöyle arkadaşlar lambalarımızı koyalım. Yoksa arkadaşlar gece ne yapacağız değil mi oğlum?
Evet baba, gece çünkü göremeyebiliriz dışarıyı.
Evet oğlum. Ee, böyle yaptık arkadaşlar. Başka ne yapabilirim? Ee, bakayım bir şöyle. Eşyalarımız, bayağı eşyalarımız var vallahi arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar güzel eşyalarla bir şey yapmaya çalışacağız. Kendimize küçük bir tane mutfak yapalım. Şöyle arkadaşlar mutfağımız da olsun yani. Zaten yemek yiyeceğimiz yer varsa mutfak neden olmuyor? Onu da düşünmeden değil. Şöyle tamam. Şöyle yaptık. Tamam. Oğlum çık oradan.
Çıkıyorum.
Hadi çık oğlum, çık oradan. Çık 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 çık. Benim yapmam gereken işler var. Sen burada dur şimdilik. Şöyle tamamdır. Şimdi arkadaşlar bir tane buzdolabı koyalım. Şöyle bir tane küçük. Ee, bir tane mikrodalga koyalım. Ee, fırın olsun. Ee, bir tane arkadaşlar havuç dilimli böyle masa var. Yani bunu havuçlarını alırız, çöpe atarız. Diğerini kullanırız. Ee, şöyle arkadaşlar bunları böyle yapalım. Bunu alayım. Böyle böyle döşe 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 döşe. Tamamdır. Bunu buraya kat. Bunu buraya kat. Oo güzel oldu vallahi oğlum, güzel oldu. Elinize sağlık vallahi. Şöyle arkadaşlar ee, şu dolapları da şu şekilde katayım. Tamamdır. Bunları hallettim vallahi.
Tamam baba, bu evimizi galiba tamamladık. Burada elimizden geldiği kadar hayatta kalabiliriz. Bir tane de bilgisayar koy, canımız sıkılmasın.
Evet oğlum doğru söylüyorsun. Bir tane de bilgisayar koyalım arkadaşlar. O yüzden şöyle bir arkadaşlar lüks bir masamız olsun da bari. Belki yayın falan açarım arkadaşlar. Şöyle. Hmm, şurayı da şöyle halledelim. Tamam, burayı da böyle hallettik. Güzel. Şimdi arkadaşlar ee, bilgisayarlar neredeydi? Bilgisayarlarda bunlar. Şöyle üç monitörlü. Bir tane kasalı arkadaşlar bir e, bilgisayar katacağım. Şöyle tamamdır. Bu böyle, bu böyle. Kasalı arkadaşlar şurada olsun. Aa, katamıyorum kasayı. Bir dakika şuraya katayım ben de. Tamam olur.
Fark etmez. Neyse tamamdır. Bu evi tamamladık oğlum. Şimdi sırada senin evinde.
Evet baba. Şimdi benim evimi de yapalım. Daha sonra gerisine bakarız.
Evet oğlum, gerisine bakarız. Hızlıca arkadaşlar gidelim. Şu oğluşun da evini yapalım. Oğlum bu tsunami bizim işimizi bitirecek diye korkuyorum.
Ben de korkuyorum baba. Ne yapacağız ya? Vallahi var ya bu tsunami'den bıktım ben.
Ben de bıktım oğlum ya. Çok yüksek, çok çok. Hem yukarıya da çıkamıyoruz. Boğuluruz.
Evet baba. Şimdi benim bloğumu neyden yap biliyor musun?
Neyle yapayım?
Elmas bloğundan yap, daha güçlü.
Tamam oğlum, elmas bloğundan yapıyorum o zaman ben. Hemen arkadaşlar şöyle elmas bloklarından hemen evimizi yapmaya başlayalım. Aynı şekilde arkadaşlar. Ee, oğul, bana yaptığım gibi oğluşa da yapacağım. Şöyle arkadaşlar yukarıya doğru çıkalım. Hop tamamdır. Vallahi yoruldum ya. Yemin ederim yoruldum ya. Şimdi bu kadar yorulacağımı hiç düşünmüyordum arkadaşlar ya. İki tane yapmak zormuş.
Evet baba, ben sana dedim ama bir tane yapalım diye. Neyse o da bizim yediğimiz olur yani.
Evet oğlum, ilk başta elmas yerde kalırız. Bakalım tsunami buraya geçebiliyor mu? Geçemiyorsa diğer tarafa geçeriz.
Evet baba, artık yapacak bir şey olmadığı için bu elmas yerin e, evin içinde doldur, doldurabiliriz ama mutfak yeri yapalım yani yemeklerimiz bunun içinde olsun.
Tamamdır oğlum. Her şeyimiz burada olsun aynen. Vallahi arkadaşlar oğul çok mantıklı şeyler söylüyor. Bugün bir şeye gelmiş var ya. Neydi oğlum bugün?
Baba bugün şey yedim ya, salam yedim salam yedim.
He. Bana niye vermediniz lan?
Baba bir saniye vereyim ya Allah Allah, ben aldım.
Allah Allah. Ben de sana oyuncak alıyorum, çikolata alıyorum. Ben, ben niye yemiyorum?
Bana da baba yeseydin Allah Allah.
Of oğlum of oğlum. Bir tane versen ne olur yani. Yemin ederim arkadaşlar var ya bu oğlum çok cimri. Cimri olmuş.
Sen de baba ya, sensin cimri.
Allah Allah. Bir de beni trollemişsin gördüm.
Eee, hep bize trolleyeceğim. Bu sefer de biz trolleyelim yani. Ne olacak?
He, göreceğiz göreceğiz bekle. Şu tsunami'den bir kurtulalım oğlum, ben seninle görüşeceğim. Şöyle arkadaşlar hemen katmaya devam edelim. Tamamdır, bunları da kattım. Hmm, şöyle şunları da katalım. Güzel güzel güzel. Tamamdır, az kaldı az kaldı. Bunun için de arkadaşlar bitirmiş bulunmaktayım. Şöyle üst tarafında. Şimdi içini dolduracağız. Şöyle arkadaşlar içini neyle doldursam diye düşünüyorum. Hmm. Buraya arkadaşlar hem fırın hem arkadaşlar şöyle fırınlarımız burada kalsın. Yemeklerimizi burada pişireceğiz. Ee, daha sonra buraya iki tane buzdolabı katacağım. Buzdolabını katma sebebim de etleri koyacağım arkadaşlar. Hem buz katacağım hem etleri katacağım. Hem arkadaşlar et yemiş olacağız. Hem de arkadaşlar ısıtabileceğiz. Şöyle hatta şöyle üçlü yapayım da arkadaşlar daha hızlı bir şekilde ısıtalım. Şimdi hızlıca buz alacağım. Şöyle buzları alalım. Şuraya arkadaşlar şöyle. Oh tamamdır. Böyle arkadaşlar koyalım. Burada arkadaşlar etlerimizin bozulmaması için elimizden geleni yapacağız. Şöyle yapalım bakalım.
Hop hop hop, tamamdır. Burası bitti. Şimdi hızlıca etleri koyalım. Burada et alayım biraz. Hop aldım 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 aldım. Tamamdır. Daha sonra tavuk et de alalım. Tavuk da yeriz. Şöyle arkadaşlar şuraya katıyorum. Hop tamamdır. Bunlar bozulmasın diye şöyle üstünde arkadaşlar buzla kapladım. Güzel. Soğuk soğuk arkadaşlar. Burada ısıtıp ısıtıp yeriz. Şimdi arkadaşlar şuradan bir tünel açacağım eve doğru. Şöyle bir tünelimizi açalım. Tamamdır. Oğlum geldin mi?
Gelmedim baba, daha devam et.
Tamam oğlum, devam ediyorum. Şöyle galiba geldim. Şöyle bakayım bir. Oha çok gitmişim. Oğlum niye söylemiyorsun ya?
Ne bileyim baba, ben duymuyorum.
Nasıl duymuyorsun? Neyse geldim geldim. Şöyle arkadaşlar yanlış yerden geldik bir dakika. Şurayı kır. Şurayı biraz ileriden. Tamamdır. Burayı kıralım. Hop Allah yine yanlış yere geldik. Yemin ederim var ya ne kadar sakar izlerim ben ya. Şöyle arkadaşlar buraya geldik. Hop tamamdır. Çıkışı buldum arkadaşlar. Şimdi hızlıca buraya bir merdiven atalım. Hop şöyle. Buradan da kaçışımız olacak zaten. Şuraya da bir merdiven atalım. Şöyle tamamdır. Buraları hallettik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tsunami'nin gelmesini bekleyelim. Oğlum hazır mısın?
Hazırım baba, beni eve al.
Alıyorum oğlum, gel hadi gel gel. Tsunami gelecek zaten şimdi. Çok fazla zamanımız yok. Hadi hızlıca evin içine gir.
Tamam baba, giriyorum ben. Hadi gireyim de baba, var ya, kurtulmuş olurum belki.
Evet oğlum. Cam koyacağım şimdi dışarıyı görelim diye. Şurada arkadaşlar camlarımızı katalım. Tamamdır. Cam
Tam kırılmaz mı baba?
kırılmaz oğlum, niye cam kırılsın? Ama arkadaşlar basınçtan dolayı kırılabilir mi diye düşünüyorum da. Yok ya, kırılmaz kırılmaz, ne olacak? Şöyle arkadaşlar katayım. Tamamdır, buraya da kattık. Şuraya da kattık. Tamamdır, şuraya da kattık. Tamamdır. Her şeyimiz hazır. Şimdi arkadaşlar tsunami bekleme vakti.
Hiç tsunami falan göremiyorum ben.
Ben de göremiyorum oğlum valla. Ama geldiğini görüyordum ben ya. Eminim ben geldiğine. O anda geliyor oğlum, bak burada burada.
Oha baba, o ne?
Oh, ben sana dedim bak Skibidi tuvaleti tsunamisi geliyor diye. Arkadaşlar şu an şuna bakın. Skibidi tuvalet bize saldırıyor bildiğin tsunami olarak.
Baba geliyor baba, dur baba.
Durdum oğlum durdum. Sen içeriye geç. Gel bakalım şöyle, sen içeriye geç, ben biraz daha bakacağım.
Tamam baba. Vallahi dikkatli ol bak, ölme.
Ölmem ölmem. Hadi sen içeri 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 içeri. Çok fazla zamanımız yok zaten. Seni içeriye zor kaçacağım ben. Şöyle arkadaşlar içeriye kaçayım oğluşu. Heh, sen burada kal oğlum. Bekle, ben biraz daha kontrol edip geleceğim. Heh.
Dikkatli ol baba, ne olur.
Tamam oğlum, ben dikkatli olurum. Arkadaşlar şuna bakın. Bütün ormanı yok etti. Keşke gelmeseydik bu ormana ya. Kamp yapmaya gelmiştik biz arkadaşlar. Of ya. Neyse gelsin bakalım arkadaşlar. Umarım bu iki evimiz dayanıklı olur. Evimiz dayanıklı olmazsa arkadaşlar öleceğiz. Of, ölmek istemiyorum valla. Zaten dedem yüzünden çukura da düştüm. O videoyu da izlemediyseniz arkadaşlar shortumdan izleyebilirsiniz. Şöyle tamamdır. Bekleyelim bakalım. Artık git lan, gelme lan. Lan geri git biraz Of arkadaşlar geliyor valla. Neyse bir dakika dur, ne yapabilirim ne yapabilirim. Acaba şuraya bir camla blok çeksem arkadaşlar bir şey olur mu? Ama arkadaşlar yine girer ki aynen camı kırar bu sefer. Of yok, uğraşamam uğraşamam. Evime güveniyorum ben arkadaşlar. Dünyanın en kırılmayan bloğuyla arkadaşlar evimi koruyabileceğimi düşünüyorum.
Hadi eve gel, geldi geldi.
Ya oğlum bekle dur biraz daha. Daha tam gelmedi. Baksana orman yok etti zaten. Of arkadaşlar ormanın içinden geçti ya. Şöyle bir bakalım bakalım. Hmm, bu skibidi tuvalet olduğuna emin miyim ben ya? Bir kontrol edeceğim arkadaşlar, bir bakayım bir. Harbiden arkadaşlar skibidi tuvalet. Şunun yüzüne bakın, manyak oğlum manyak. Allah lan bir dakika bir dakika. Arkadaşlar arkadaşlar. Şiş, şiş, şiş. Geldi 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 geldi. Kaç oğlum kaç oğlum buradan, kaç oğlum buradan, kaç oğlum buradan. Manyağa bak lan. Beni ezecek altında. Şöyle arkadaşlar evin içine girmeye başlıyorum ben artık. Geldi oğlum geldi, evin içine gireceğim, evin içine gireceğim. Kapat şu kapıyı da. Ha, tamamdır. Bakalım bakalım arkadaşlar geliyor mu? Böyle camdan izleyeceğim. Aha da geliyor valla. Gel bakalım lan, gel bakalım. Kim güçlüymüş görecek. Neyse arkadaşlar hadi bakalım. Siz de yorumlarda yazın. Ben mi öleceğim yoksa arkadaşlar tsunami kazanacak. Onu da bir belirtin bakalım. Yoksa hayatta mı kalacağız arkadaşlar? Şöyle lambalarımızı yakalım şöyle. Hop böyle böyle böyle. Oh tamamdır. Lambalarımızı da yaktım oğlum.
Baba zaten evimiz aydınlık.
Farkındayım oğlum ama olsun yani. Anında geldi. Bir daha dışarı çıkacağım. Bekle oğlum beni burada. Şöyle. Gel lan yiyorsa. Ha ne oldu? Öldüremedin mi bizi? He, intikam almaya mı geldin lan yeniden? Oğlum seni yine öldüreceğim lan. Yine öldüreceğim. Senden intikam alacağım. Hani arkadaş olacaktın lan benimle? He? Arkadaş olacağız dedi arkadaşlar. Bakar mısınız? Bana saldırıyor. Neyse gelsin bakalım lan gelsin. He, gel bakalım lan. Kapıyı zaten kapatırım yüzüne, hiçbir şey yapamazsın. He? Ne oldu lan? He? Allah geliyor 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 geliyor. Kaç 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 kaç. Kapat kapıyı. Tamamdır. <laughs> Hiçbir şey yapamazsın bize, hiçbir şey. Altımızda zaten şuradan yemek de var şu sağ tarafta.
Ben de diyorum yemeği nereden bulacağız?
Eee ayarladım onu ben oğlum, rahat ol sen. Şöyle arkadaşlar bir daha bakalım ayarlayalım. Aha da geldi valla. Büyüklüğüne bakın. Oha! Kaç metresin oğlum sen? Arkadaşlar şunun metreliğine bakın. Vallahi çok hızlı bir şekilde geliyor hem de arkadaşlar. Bütün ağaçları yok etti. Buradaki ağaçlar da yok edecek birazdan. Hey inek koyunlar. Buradan uzaklaşın. Bakın tsunami geliyor. Ölebilirsiniz. Uzaklaşın. Of arkadaşlar hiçbiri beni dinlemiyor.
Baba onlar inekle koyun çünkü. Niye dinlesinler seni?
Aa doğru. Neyse. Bakalım arkadaşlar. Neyse gelsin bakalım. Arkadaşlar gelmeyi başardı gördüğünüz gibi. Şu an kapımın önünde ne yapacağım bilmiyorum. Oo geldi. Lan git lan, gelme lan. Abi özür dilerim, gelme ne olursun ya. Gelme. Oğlum da geldi. Bir dakika arkadaşlar. Kapat kapıyı. Tamamdır. Camdan izleyeceğim bunu şimdi. Şöyle bakalım bakalım camdan. Hatta şu dolabın yerini bir değiştireyim ya. Bir dakika aynen. Şu dolabı şuraya katayım arkadaşlar. Bakalım anında geldi. Gelme oğlum Gelme lan gelme lan. Of arkadaşlar, yok olacağız.
Baba korkma, dur bir şey olmaz.
Ne olmaz oğlum, ne olmaz. Adresi tsunami. İşimizi bitirecek tsunami. Arkadaşlar ne yapacağım ne yapacağım ne yapacağım. Aha geldi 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 geldi. Git lan buradan, git lan buradan, git lan buradan. Arkadaşlar elimdeki e, şey de bu kaldı. Kapılar da açıldı. Heh, kapılarımız yok oluyor oğlum.
Baba eve giriyor.
Dur oğlum, girmedi daha, girmedi. Vallahi geldi arkadaşlar. Yemin ederim geldi. Git lan buradan pislik herif. Arkadaşlar bu tuvalette ne yapacağız bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ taraftaki videoyu ve sol taraftaki videoyu izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.